Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Jin'in doğum günü yayınında kas kramplarım var, çalışmadan geldim diyen Jimin Shi'nin vücudunu güzelleştirme çabalarının sebebi anlaşıldı. Çünkü sabah saatlerinde havaalanından New York'a doğru yola çıktı. Bu da yakındaki solo çalışmanın Jimin Shi'den geleceğinin ihtimallerini güçlendirdi. Kameralara el sallayan Jimin'imiz yine gözleri gülünce bir anda kayboldu. Bu sevimli haliyle ve üzerindeki kıyafetleriyle aynı bir lise öğrencisi gibi duruyordu. Ve günlerdir Meksika'da mı değil mi diye konuşulan V'nin resmi olarak Meksika'da olduğu netleşti. Aslında çekimlerden gelen birkaç video vardı ama gizli olduğundan paylaşmak istememiştim. Yani canlarım, evet, V zaten Meksika'daydı. Bugünse programın yapımcılarından konuyla ilgili net bir açıklama geldi. T V N'de yayınlanacak program Kore sokak yemeklerini sergilemeye dayanıyormuş. Ve programda V'mize Park Seo-joon ve Wooshik gibi yakın arkadaşları da eşlik ediyormuş. Bir de geçen gün V'nin havaalanı kontrollerinden bir videosu geldi. Videoda terliklerini de çıkaran kaplancık çıplak ayak şekilde X-ray'den geçiyordu. Videonun yeni ve Meksika'dan olduğu söyleniyor ama henüz netleştiremedim. Sadece görüntü şu ara pek viral, ben de o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Son olarak gelelim Indigo ile solo dönemine devam eden R M'imize. Bugün de Indigo albümünün radyo şeklinde dinleme partisi vardı. Ve bu yayına sürpriz yaparak R M de katıldı. Fısıldayarak konuşmaları Armilere sarhoş musun diye çete yazmalarına sebep oldu.
So fucking lonely. I'm so mad right now. I'm mad.
R M ise sarhoş olmadığını, daha Kore'de saatin on altı olduğunu söyledi. Devamında ise sarhoş olursam da Army'nin, yani sizlerin aşkından olacağını söyledi.
I'm not drunk. It's four P M here in Seoul. It's guys, it's four P M. Uh, if I'm drunk, I think I'm drunk by your love. Let's go.
R M'in Anderson .Paak'la Still Life düetinin önce teaser'ı, hemen ardından da videosu geldi. Şimdi ben Still Life'a biraz daha stream kasıp günlük Indigo dozumu almaya gidiyorum. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
Um, I'm here, and thank you for joining this party.